ChatGPT ile dil öğrenmek serisinin 6. videosu. İlk 4 videoda zamanları gördük. Geçen videoda modal verb'lere yani kiplere giriş yaptık. Bu videoda onunla ilgili devam edeceğiz. Ama devam etmeden önce birkaç tane bir şey göstermek istiyorum sana. Evet, buradan devam edeceğiz. Ama önce şu kanalın istatistikleri. Ben ilk videoyu 4 Haziran tarihinde yükledim. Bugün 4 Temmuz, tam bir ay oldu. Kendime dedim ki her gün bir video yüklemeye çalışacağım. Bazı günler kaçar tabii ki, insanlık hali, ama mümkün olduğu kadar her gün bir video yüklemeye çalışacağım dedim. Ve bu paylaşım isteği de yaklaşık 3000 kişi tarafından 58 saat boyunca görüntülendi ve 103 tane yeni abone kanalımıza katıldı. Hepinize teşekkür ederim. Diğer göstermek istediğim şey sözlükler. Bu da önemli. Bunu kelimeler bölümünde de aslında anlatacaktım ama bu bölüme nasip oldu. Evet, şimdi 3 tane sözlüğüm var. Bütün seviyelerde aynı sözlüğü kullanmıyorum. İlk seviyede T-Rank, Turkish English kısaltması olan kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşturulan sözlüğü kullanıyorum. Bu daha çok giriş seviyesinde işime yarayacaktır. Hemen bir tane kelime yazayım. Evet, bu Türkçe İngilizce. Tamam. Şimdi kelimemi yazdım. Bunun güzelliği burada yaygın kullanım bana veriyor. Türkçe anlamını veriyor. Ama tabii ki cümle oluşturmazsam olmazsa olmaz. Burada kendisi cümlede vermiş. Onun dışında burada farklı aksanlardan kelimenin okunuşunu dinleyebilirim. Amerikan aksanında, Britanya aksanında, Avustralya aksanında ve şurada bir tane eklenti var. Bu çok güzel, çok faydalı bir eklenti. Aslında bu sözlüğü bu yüzden öneriyorum. Buna tıkladığınız zaman bu kelimenin geçtiği YouTube'da bu kelimenin geçtiği videoları bulacak.
Else. We don't want to.
Yaklaşık 5127 tane videoda bu kelime geçiyormuş. Analiz ediyor. İsterseniz yavaşlatabiliyorsunuz, hızlandırabiliyorsunuz ve farklı telaffuzlarla kelimeyi dinleyebiliyorsunuz. Oldukça faydalı. Daha sonra Oxford sözlüğüm burada mevcut. Bunun güzelliği de diğerine ek olarak kelimenin seviyesini de gösteriyor. Size hep söylemiştim. Kelimelerin de seviyeleri var. Sadece okumanın, yazmanın, gramerin değil. Her şeyin bir ayrı ayrı seviyesi var. Bakın kelime B2 seviyeymiş. Aynı şekilde Cambridge'de de farklı örneklerle kontrol etmek için, karşılaştırmak için kullanabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet. Geçen derste can, could, may ve might üzerine konuştuk. Yanına bir de ekstra da ChatGPT'nin yazmadığı ben be able to'yu sizin için ekledim. Bu derste çevirilerimize devam edeceğiz. Şimdi sırada possibility var. Olasılık demek. Hemen çevirilerimize bakalım. It may rain later today.
It may rain later today. Şimdi bu bölümde çevirileri sizden yorumlarda isteyeceğim. Lütfen yorumlarda bu çevirileri yazın. Birlikte doğru mu değil mi bakalım, kontrol edelim. Sıradaki cümlemiz He might come to the party tonight. He might come to the party tonight. May ve might'ı daha önce gördük, hatırlıyorsunuz. Could. This could be the solution we were looking for. This could be the solution we were looking for. Can. Too much stress can cause headaches. Siz acaba nasıl çevirdiniz? Yorumlarda yazın, birlikte bakalım. Evet. Şimdi advice bölümünde, tavsiye bölümünde should, ought to ve had better ifadelerini vermiş. Should ve ought to artık neredeyse kullanılmıyor ama yine de yazmış burada. Bunları melimalı gibi düşünebilirsiniz ama bir tavsiye veriyor. İşte saçını kesmelisin, doktora gitmelisin, arkadaşını aramalısın gibi tavsiyeler. Bakalım örneklerimiz burada ne olmuş? You should drink more water. Evet, içmek fiili. Sen, melimalı, içmek, daha fazla su. Sen daha fazla su içmelisin. Bir tavsiyede bulunuyor. Zorunluluk yok. Ought to da aynı şekilde. You ought to apologize her. Ondan özür dilemelisin. Tabii ki dilemek zorunda mıyım? Bir zorunluluk var mı? Hayır. Ama bir tavsiye niteliğinde söylüyorum. Had better ise yapsan iyi olur tarzında düşüneceğim. You had better take an umbrella. Gördüğün gibi burada had'i apostrophe koyarak üstten tire çekerek kısaltmış. Şemsiye alsan iyi olur. Tavsiye veriyor. Tamam. Güzel. Obligation dediğim zaman ya da necessity dediğim zaman aklıma zorunluluk gelecek. Burada must, have to, need to, should'u da kullanmış. Ama en çok zorunluluk deyince aklıma gelecek olan burada. Have to. Ama tek tek çevirelim. You must wear a seat belt. Emniyet kemerini giymelisin, takmalısın. Güzel. Şimdi have to'yu ayrı bir parantez açacağım. O yüzden önce diğerlerini okuyorum. You need to get more sleep. Daha fazla uyumalısın. You should pay your bills on time. Faturalarını zamanında ödemelisin. Tamam. Şimdi have to'yu neden ayırdım? Çünkü bunlar modal'lar will gibi değil mi? Arkasından gelen fiil bak burada da, burada da, daha sonra burada da hep birinci halindeydi. Aynı gelecek zaman yapan gibi sadece kipler, ekler değişiyordu. Bunların hepsi aslında bir kelime. Ama bir taraftan da kip. Tamam. Have to ise be able to gibi çekimlenebilir ama melimalı tarafı için geçerli. Yani obligation tarafı için geçerli bu. Tamam. Zorundalık katıyor. Hemen cümlemize bakalım. I have to finish this report by tomorrow. Yarın itibariyle bu raporu bitirmek zorundayım. Bitirmeliyimden biraz daha öte. Bitirmek zorundayım. Tamam. Çok büyük bir zorunluluk ifade ediyor. Eğer ki ben bunu geçmiş zaman yapacaksam Mesela şunu geçmiş zaman yapmam biraz sıkıntı. Yapamıyorum. Bunu da yapamıyorum. Başka kullanımları var. Perfect yapıyla birlikte kullanılabiliyor ama anlam biraz değişiyor. Ama burada have to iki kelime düşüneceğim. Bazen her zaman kelimenin anlamını, yani bir kelime eşittir bir anlama sahip gibi düşünmeyin. Bazen prepositionlarla kelimeler bir araya gelip farklı bir ifade oluşturabilirler. Burada have to'yu geçmiş yapmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Zorundaydım diyeceksem. Evet. Had to. Doğru cevap. I had to finish this report. Ama artık zamanım değişti. Geçmiş oldu. Yesterday diyebilirim. I had to finish this report yesterday. Peki gelecek zaman için I will have to finish this report by tomorrow da diyebilirim. Bu projeyi yarın itibariyle bitirmek zorunda kalacağım olarak da söyleyebilirim. Bitirmek zorundayım olarak da söyleyebilirim. Burada yaptığı present. Peki burada öznem değişseydi, he ya da she gelseydi o zaman has to olacaktı. Tamam. Yani çekimleri, gerekli eklemeleri have to'ya yapabiliyorum. Hatırla, conjugational bir dil, çekimli bir dil, gereken ekleri getirerek cümlemi değiştirebiliyorum. Yasaklama. Yasaklama bölümündeyiz. Must not. Yapmamalısın. You must not touch the wires. Kablolara dokunmamalısın. You can't ya da can't. İki şekilde okunuyor. Can't de diyorlar, can't de diyorlar. Biz Amerikan aksanı tercih edeceğiz. You can't park here. Buraya park edemezsin. May not. Students may not use their phones during the exam. Sınav esnasında öğrenciler telefonlarını kullanamazlar. Güzel. Çıkarım yapacağım. Bakın gene must var. Farklı yapılarda kullanılabiliyor. O yüzden tek bir şekilde ezberlemeyin. Cümle üzerinden gitmeye çalışın. Kendi cümlelerinizi oluşturun. Hikaye oluşturun. Hikayelerle öğrenirsiniz. Kendi hikayenizi oluşturun. Videoları izleyin ama günün sonunda yine kendi yorumlarınızı yazın, tamam mı? Evet. He must be tired. He's been working all day. O bütün gün çalıştı. Yorgun olmalı. Tamam. Yorgun olmalı. Bir zorunluluk var mı? Yok. Değil mi? Çıkarım yapıyor. Bütün gün çalıştığı için yorgun olmalı o. That can't be true. I saw her myself. Onu kendim gördüm. Bu doğru olamaz. Gerçek olamaz. Burada negatif bir çıkarım mevcut. She might be at home, but I'm not sure. Emin değilim. Evde olabilir. Yine bir çıkarımda bulunuyor. Tamam. Güzel. Teklifler. I will help you with your homework. Bak, help ve with. İkisi birlikte çalışıyor. Ödevinde sana yardımcı olacağım. Will zaten ne demiştim size? Hem gelecek zaman eki yapıyordu hem de modal eki yapıyordu. Shall. Bu biraz eskidi artık. Bunu daha önceden will gibi kullanıyordum. Ecek acak gibi kullanıyordum. Artık tekliflerde kullanıyorum. Mesela shall we go out? Dışarı çıkalım mı? Shall I open the window? Pencereyi açayım mı?
Would. Would you like some coffee? Bunu okurken would diye okuyabilirsin ama normal böyle olumlu bir cümlede okurken would diye okumaya gayret göster. Would you like some coffee? Önemli olan aslında burada okuyuşu rahatlatmak, hızlandırmak, tamam mı? Şimdi would kullanımı ile ilgili birazdan ekstra bilgi vereceğim. Çünkü burada would you like artık bir kalıp olmuş. İster miydin, yapar mıydın gibi. Birazdan bununla ilgili chat'e daha detaylı bilgi yazacağım. Tekrardan çıktı karşıma. Would. I would travel more if I had time. Eğer zamanım olsaydı. Bak burada geçmiş yaptı. Unreal bir kullanım. Bunu da göreceğiz ileride. If'lerde. I would travel more. Daha fazla seyahat ederdim. Bunun tam tersi less. Eğer daha az seyahat ederdim diyecekse less koyacaktı. Could you pass the salt, please? Tuzu uzatabilir miydin lütfen? Would ve could çok benziyor. Zaten gördüğünüz zaman sadece baş harfi farklı. Ona birazdan tekrardan gireceğim. If I were you, I might talk to him directly. Eğer senin yerinde olsaydım, onunla doğrudan konuşurdum. Tamam. Güzel. Şimdi ne dedim az önce? Şu burada bir daha girelim dedim. Ama bunun için tekrardan bir şeyimize bakalım. En başta yaptığımız, birinci bölümde yaptığımız detaylara bakalım. İlk başta can ebilir katıyordu. Present'taydı. Geçmişi could'du. Ebilirdi katıyordu. Bazen present gibi de kibar anlamda kullanılıyordu ama daha çok geçmiş olarak kullanıyordum. Geçen videoda örneğini yaptık zaten. Daha sonra will vardı. Ecek acak katıyordu. Hem gelecek zaman yapıyordu hem de bir kipti, değil mi? Güzel. Can'in geçmişi could. Will'in geçmişi de would gibi düşüneceksin. Would öyle bir kelime ki çok kullanacaksın. İki şekilde söyleyebilirsin. Ya yapacaktı, edecekti gibi düşünebilirsin. Ya da yapardı, ederdi gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Çok önemli. Could'la farkı ne? Dikkat edersen sadece baş harfi farklı. Would ve could'un. Değil mi? C ve W kelimeler. Biri yapabilirdi, biri yapardı. E bilmek yok bir tanesinde. Farklı. Önemli. Bununla ilgili cümle yazarsan çok daha güzel, net bir şekilde oturacaktır. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı bulmuşsundur. Lütfen faydalı bulduysan kanala abone ol. Yeni bildirimleri açmayı unutma. Ve yorumlarda dediğim gibi her zaman cümlelerini kendin oluştur. Kanalı takip et. Ve ileriki videolarda tekrardan bir sorun varsa her zaman yazabilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.